Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de kutu açılımı yapacağız. Burada bakın. on tane kutu var. Onları açacağız. Başlıyoruz. Birincisini açtım arkadaşlar. Bakalım. Taş, iki taş çıktı. İskeletler çıktı. Onu yükseltebiliriz. Valkür açıldı arkadaşlar. Sıradan şövalye, ender kart, Pekka çıktı. Mini Pekka. İkinciyi açıyorum. Bunda altın, taş, üç tane taş. Oklar çıktı, altı çarpı. Goblinler çıktı. Ender kart, silahşör yükseltebiliriz. Destansı, prens. Böyle. Üçüncü kutuyu açıyorum. Altın, üç yüz on yedi altın çıktı. İki taş çıktı. İskeletler çıktı. Sonra bombacı, oklar ve Valkür çıktı. Valkür'ü yükselteceğim bu oyun şey sonunda. Dördüncü. Evet arkadaşlar. üç yüz kırk altın. üç taş çıktı. Silahşör arkadaşlar. Okçular. Bu ne? Alev topu. Ve evet arkadaşlar, yavru ejderha çıktı. Destansı. Arkadaşlar bu Clash Royale'de yan hesabım. O yüzden yeni çıkıyor. Kutu açıyoruz arkadaşlar. İlk bu geliyor. Efendim Joker kart. Açtım. üç yüz otuz bir. Taş iki. Okçular. Goblin kafesi. Ender kart. Mızraklı Goblin. Tamam. Diğer kutuyu açıyorum. Altın. Sonra taş, dört taş çıktı. Oklar çıktı. Şövalye. Mızraklı Goblin. Valkür. Yine böyle. İlk yine Joker kart çıktı. Sonra üç yüz otuz iki taş çıktı. Mızraklı Goblin çıktı. Minyon, minyonlar çıktı. Sonra oklar çıktı. Sonra Goblin kafesi. Böyle. Sonra bir de diğer kutuyu açtım. Altın çıktı. Taş. Alev topu. Mızraklı Goblin. İskeletler çıktı. Mini Pekka çıktı. Böyle. Şimdi altın, taş, goblinler, alev topu, iskeletler, dev. Böyle. Son kutu arkadaşlar. üç yüz on bir altın, dört taş, mızraklı goblin, oklar, bombacı, valkür. Böyle arkadaşlar, bu da son kutuydu. Sizin için bir de bunu açacağım.
Açtım. yüz sekiz altın, beş taş, iskeletler, bombacı, oklar ve dev çıktı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi destem böyle.